Rusya'daki olaylardan hala şokta ve neler olduğunu anlamıyorsanız işte Rus mantığıyla olan bitenlerin kısa özeti. Rusya savunucuları Rusya'daki iktidarı ele geçirmeye karar verdi. Bu yüzden diğer Rusya savunucuları ilk savunucuları öldürmek için harekete geçti. Ancak onlar biri birini öldürdüler. Rusya'nın kahramanı Prigojin, Rusya'nın kahramanı Şoygu'yu öldürmek için yola çıktı. Bu yüzden Rusya'nın diğer kahramanı Kadyrov, Rusya'nın kahramanı Prigojin'i öldürmek için askerlerini gönderdi. Rusya'nın en önemli kahramanı Putin ise önce Rusya'ya ihanet edenlere ceza vereceğini garanti etti. Sonra ceza vermeyeceğini garanti etti ve Prigojin'in Belarus'a gitmesi kararı alındı. Öldürülen ilk savunuculara kimse aldırmadı. Neden? Çünkü önemli olan hepsinin savunucu ve kahraman olması ve Rusya'da kahramanlık savunucularıyla gurur duymaya devam edilmesi. <sighs> Oh be! Ne olaylara dostlar! Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bir sonraki videolarımız için bildirimleri açmayı unutmayın. Biz ise teferruatları anlatıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Putin'e en yakın isimlerden Wagner'ın kurucusu ve lideri Prigojin Rus ordusuna savaş ilan etti. Burada şunu belirtmek lazım ki Prigojin yıllardır başta Suriye, Libya ve Afrika'da Rusya adına örtülü operasyonlar düzenliyordu. Wagner paralı asker şirketi Rusya iç istihbaratının bir projesiydi. Yani Putin'in kişisel ordusu gibi düşünün. Başına ise dostu ve eski şefi Prigojin'i getirdi. Ama yıllar geçtikçe Prigojin askerler arasında otoritesini ve gücünü büyüttü. Ukrayna'da büyük çaplı savaş başladıktan sonra Ukrayna'ya geldiler. Ukrayna cephesindeki en zorlu bölgelerden olan Bahmut başta olmak üzere birçok cepheyi de Wagner askerleri tutuyor. Şimdiye kadar Prigojin ve askerleri halktan ilgi görüyorlardı. Bunun aslında birkaç nedeni var. Çünkü Prigojin Moskova'da oturan Rus askeri liderliğinin aksine iki yıla yakındır bizzat cephededir ve Rus ordusunun yönetiminin aksine halktan uzak değil. Prigojin aylardır halka hitap ederek onları bilgilendirmektedir. Halka yönelik konuşmalar yapıyor ve o en sonda Prigojin cephede durumun kötüye gittiğini, günde binden fazla asker kaybettiklerini açıklayarak böyle giderse Rus gençlerinin tamamen yok olacağını söyledi. Prigojin, Rus ordusunun Ukrayna'daki bütün başarısızlıklarında Rus askeri yönetimini, özellikle Rusya Savunma Bakanı Şoygu ve Genelkurmay Başkanı Gerasimov'u suçlamaktadır. Cepheye mühimmat sağlamadıklarını söylemektedir ve onlara açık bir şekilde küfür etmekten sakınmıyordu.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Tabii Gerasimov ve Şoygu da sessiz kalır mı? Onlar da bir sonraki hamleyi yaptılar. bir Temmuz'a kadar Wagner askerleri de dahil olmak üzere Rusya Savunma Bakanlığı'nın kontrolü altında olmayan tüm askeri oluşumlar Savunma Bakanlığı ile sözleşme imzalamak zorunluluğu getirildi. Yani bu durumda Prigojin kendi özel ordusunu kaybetme eşiğinde kaldı. Prigojin'in siyasi hırslarını Kremlin'in güç merkezlerinden biri olmak istemesini de hesaba katarsak, kapana kıstırılmaktansa ben kıstırırım kafasıyla gücü hala elindeyken Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nı yerinden etmek için isyana başvurdu. Görünüşe göre Prigojin Putin'in desteğine güveniyordu. Bir günde Rostov, Lipetsk bölgesindeki Yelts gibi şehirleri neredeyse ele geçirdi. Voronezh bölgesinde Rus ordusuyla çatışmaya girip Rus ordusunun helikopterlerini düşürdüler ve pilotları öldürdüler. Başka bölgelerde ise Rus askerleri, polisi ve kolluk kuvvetleri onlara ciddi direniş sergilemedi. Putin ise Wagner'i haklı görmedi ve açıklama yaparak Wagner'in eylemlerinin vatana ihanet olduğunu ve cezalandırılacaklarını bildirdi. Rusya lideri hemen müttefiklerini arayarak durumu bildirdi. Bu Rusya'nın iç işleriyle alakalı olduğuna dair cevaplar aldı. Bu arada Wagner'cileri dizginlemek için Rostov'a yola çıkan Kadırovcu askerler de tahmin edersiniz ki Rostov'a ulaşamadı. Evet. Wagner askerlerinin konvoyları ise Moskova'ya ulaşmalarına iki yüz kilometre kala ne olduysa Prigojin geri çekilme kararı aldı. Söylendiğine göre Lukashenko Prigojin ile anlaşmış. Wagner askerleri geri çekildi. Prigojin de Belarus'a gitti. İsyancılara karşı açılan dava örtbas edildi. Görünüşe göre Prigojin Putin'in onu gözden çıkardığını ve daha da ilerlerse artık ölüm kalım meselesi olduğunu anlamış olmalı ki geri adım attı. Şimdi komplo teorilerine gelirsek ki çoğu bunun bir senaryo, bir kurgu olduğunu söylüyor. Bunu biz bilmiyoruz. Sadece e, tahminlerde bulunabiliriz. Olabilir de olmayabilir de. Ama Ukrayna'yı böylece provoke edip hazırlandığı taarruza bu durumdan faydalanıp başlatması ve Rusya'nın Ukrayna'ya ciddi bir darbe vurması için yapıldıysa İşe yaramadı çünkü Ukrayna sadece gözlemledi ve planına göre taarruza hazırlanırken taktiksel operasyonlar gerçekleştirmeye devam etti. Ama Rusya ve Putin için bu olay hiç iyi olmadı. Bütün bu gelişmelerden Prigojin'in Moskova'ya kadar gelip askeri liderliği devirme çabası Rus ordusuna, Rusya'nın imajına ve Putin'e çok ciddi bir zarar verdi. Öyle ki Putin Wagner sorununu güç kullanarak çözeceğini vaat etmişti. Ancak Prigojin ile anlaşma yapmak ve resmi bir uzlaşmaya gitmek zorunda kalmıştır. Prigojin Rusya politikasında etkili ve popüler kişi olarak kendini hemen hemen ortadan kaldırdı. Putin ise siyasi ve idari zayıflığını göstererek kendini değersizleştirdi. Aslında bu olaylar gösteriyor ki büyük diyen anlatılan aslında o kadar da büyük değilmiş. Şimdi Prigojin ve Wagner'e ne olacağına gelirsek. Muhtemelen Wagner askerlerinin bir kısmı büyük olasılıkla Prigojin'le beraber Afrika'ya gidecektir. Yani Prigojin için Afrika Belarus'tan şu anki durumda daha güvenli bir seçenektir. Şimdi Wagner'in büyük bir kısmı farklı birimlere dağıtılacaktır. Nitekim Wagner askerlerinin bir kısmının Rusya Savunma Bakanlığı ile sözleşme imzalayacağı zaten artık açıklanmış durumda. Prigojin'in Wagner askerlerinin Belarus'tan Kiev'e saldıracağı versiyonu ise komple teorilerinden ibarettir. Çünkü Kremlin için Wagner eski şekliyle Belarus'ta olsa bile devam etmesi kabul edilmezdir. Zaten bu tehlikeli hem de mantıksız. Sanırım Rusya'da özel orduların tamamen yasaklanacağı bir durum meydana gelecektir. Görüşmek üzere.